Ya ben de hocam bir varis var. Çok ufak bir şey. Tam sağ bacağımın üst baldır var ya, baldır.
Tamam.
Baldırın üstünde 10 senedir var yani. Masaj da yapıyorum. Doktora da gidiyorum. İlaç da alıyorum. Hiç faydasını göremiyorum.
Tamam, geçmiş olsun. Hemen cevap vereyim. Bir kere varis görünür hale geldiği zaman artık mekanik tedavi gerekir. Ben ilk konuşmamda dedim, ilaç tedavisi veya varis çorabı sizin o varisinizi geçirmez, şikayetlerinizi azaltır. Ama yeşil damar orada durur. Yeşil damar artık mekanik olarak oradadır. Onun tedavisi mekaniktir. Mekanik nedir? Ya lazerle müdahale edeceksiniz oraya ya da küçük bir kesiyle 1-2 milimetrelik o damara müdahale edeceksiniz. Yani ya küçük bir operasyon geçireceksiniz ya da mekanik tedaviler, işte radyo frekans ablasyon dediğimiz ya da lazer ablasyon dediğimiz, orayı içeriden kurutacağız. Artık o damar alınması gereken damardır. Yani ilaçla o geçmez. Bir kere bunu bilelim. Varis çorabı giydim geçmedi. Geçmez. Varis çorabını biz görünen damarları yok olsun diye vermiyoruz. Biz varis çorabını sizin ağrı, kaşıntı, şişlik gibi şikayetlerinizin sizi hayatınızı rahatsız etmesin diye veriyoruz. Yoksa görünen damarlar, yeşiller, maviler, örümcek ağları, kalem gibi büyük damarlar varis çorabıyla veya ilaçla geçmezler. Yalnızca şikayeti, o ağrı, kaşıntı, huzursuz bacak, onları biraz azaltırlar. Bu yanlış inanışı da yıkalım. Varis çorabı verdiler, ilaç verdiler, yeşiller duruyor. Duracak. O yeşillere müdahale etmemiz lazım. Artık mekanik bir komplikasyon olmuş. Artık görünür hale gelmiş çünkü.